Yalnızlık her zaman tek başına kalmak değildir. Kalabalıklar içerisindesindir. Gülersin, konuşursun. Herkes her şey yolunda sanır. Ama kimse fark etmez orada ne kadar sessiz olduğunu. Bazen etrafın insan doludur. Ama gerçekten görenin, anlayanın yoktur. Anlatacak çok şeyin vardır aslında. Ama cümleler boğazında düğümlenir. İnsan aynı şeyleri defalarca anlatıp anlaşılamamaktan yorulur çünkü. Ve insan en çok anlaşılmadığında yalnız kalır. Jung der ki, yalnızlık etrafında insanların olmaması değil, senin için önemli olan şeyleri başkalarına ulaştıramamandır. Yani asıl boşluk, zihnimizdeki o derin dünyayı paylaşacak güvenli bir alan bulamadığımızda başlar. Bu duyguyu fark etmediğimizde başkalarının bizi anlamasını bekleriz. Görülmek isteriz, duyulmak isteriz. Ama içimizde yaşadıklarımızı önce kendimiz fark ettiğimizde bu beklenti azalır. Eğer kimse duymuyorsa önce biz kendi sesimize kulak vermeliyiz. Çünkü insan kendisiyle temas kurabildiğinde, neyi neden hissettiğini bildiğinde dışarıdaki eksiklikler eskisi kadar can yakmamaya başlar.